Nerede bozuk bir şey var bizi buluyor ya. Ay. Bakalım başka keçiler var mı? Aynı keçiler mi? Burada da var ama farklı gibi geliyor bana. Aa, buradan bakıyor cam güzeli. Sen beni mi bekliyorsun yine? Bir kere daha böyleydi. Hatta kaç kere? <laughs> He?
Anne bunu kestik.
Ya.
Bunu bugün kestik.
Ay nasıl hep buradan bakıp bakıp duruyordu ya. Vallahi buradan bir şey göremiyorum.